Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine karşınızdayım kardeşlerim. Bu videoda Skyrim'deyiz. Yeni bir armor'a göz atacağız. StormLord Armor. Ee, ağır bir armormuş. Çok hoşuma gitti görünüşü. Mavili mavili bayağı hoşuma gitti. Bir almak, üzerimde görmek istedim. Bunu nasıl alıyoruz? İstersek Ulfric'i öldürüyoruz, istersek kendimiz yapıyoruz ya da Buy Hygerim in Wind Windhelm, it will be in a chest behind the main bed. Windhelm'deki Hygerim. Herhalde burası bir ev. Evde de bizim ana yatağın arkasındaki sandıktaymış. Gidip bakıp bulacağız. Ben Windhelm'e giderek bulacağım. Oradan alacağım. Ulfric'i öldürmem. Kendim de yapmakla uğraşmam diye düşünüyorum. Gidip bulmak hazırına konmak varken uğraşmaya değmez diyorum. Ama siz tabii kendiniz isterseniz yaparsınız. Ücretsiz bir içerik. Buradan direkt indir diyoruz. İndirdi. Şöyle bir etkinleştir, devre dışı yapalım. Sonra da gidip bulalım itemimizi. Evet kardeşlerim, Windhelm yani miğfer yerine gidiyoruz. Girip itemi buluyoruz. Şunu şuradan bir kaldıralım. Windhelm burada. Windhelm'e gidelim. Şimdi Windhelm'e geldik. O ev nerede? Buradan böyle.
I've been looking for you.
Efendim canım.
Looks like that's it. Got to go.
Teşekkür ederim.
Why don't
Bizim hatun galiba bize para yolladı.
You trust field? Not me.
Yok, burası değil.
I bet we have rabbits again. I'm getting sick of rabbits.
Şuradan şöyle.
Must be all right.
Buradan böyle dümdüz gittiğimizde bakın. Şöyle yapalım. L'ye de basalım. Hijyerim. Burası giriş zaten. Sol üst çapraza gittiğinizde gelebiliyorsunuz. Şöyle. Çok karmaşık. Biraz zaman alacak gibi. Normal bir insan için tabi. Benim için easy. Ana yatağın üstünde dedi. Ana yatağın üstü de ana yatak üst katta. Şurasıydı. Evet, burada. Bakalım. İtemlerimizi aldık. Şimdi bir de üzerimizde görelim.
Obo baksana ama çok güzel be. Çok heybetli görünüyor. Omuzlardaki işlemeler falan. Bak hoşuma gitti. Buna bir de güzel bir böyle tılsımlama yaptın mı? Enchantment yaptın mı? Vallahi çok güzel olur ha. Baksana şuna ya, çok heybetli görünüyor. Benim özellikle kullandığım set sinsilik için olduğu için, sinsilik ve okçuluk için olduğu için çok sıska görünüyor. Ama bu bayağı heybetli görünüyor ya. Şöyle bir kılıç çeksek. Baksana. Baksana şuna. Harbiden hoşuma gitti. Buna bir de güzel bir tılsımlama. Mis. Neyse kardeşlerim. Umarım hoşunuza gider bu zırh. Alır kullanırsınız. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, abone değilseniz de abone olmanızı rica ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Bak aşağıda da bir detay var. Bak elinin orada tam aşağıda. Pençe gibi bir şey. Galiba ayağı bu. Ayının ayağı. Evet. Öpüyorum kardeşlerim sizi. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.